Kompansasyonla ilgili uygulama yapılmış ama kondansatör tanımamış. Kondansatörleri tanımamış. Genellikle böyle uygulamalarda tam yükte tanıma yapmıyor. Tabii başka sorun da olabilir ama şimdi yükü boşalttık. Çok az bir can suyu büyük bıraktık. Şimdi tekrar sıfırdan tanıtacağız. Elimizdeki röle grup Gepa'nın rölesi. Elektriği açalım. Şuradan set tuşuna basıp kademe 13 mü?
Evet.
Test edilsin mi? Test ediliyor. Bağlantılar doğru dedi. Kondansatör değerleri öğrenirsin mi? Evet. Bu şekilde biraz bekleyeceğiz. Hepsini tanımaya çalışacak bu röle. Rölenin özelliğinden ötürü. Birinci kademeyi çekmiyor. Birinci kademede bir sorun var herhalde.
Çekiyor.